Üstad burada formül vermiş bak. Herkes kendi vicdanıyla konuşsun bak. En yakın dost. Anadan, babadan, yardan daha yakın. Dost demiyor bak. Yakın da dost demiyor.
En,
En yakın dost. Anadan, babadan, yardan daha yakın. Bu cümlenin neresindesin? Herkes kendisi düşünsün. Arkadaş, fedakar, bir de ne?
en
En fedakar arkadaş. Bu cümlenin neresindesin? En güzel, takdir edici yoldaş. Takdir bir ruh kemalatıdır. Kardeşini takdir et. Meziyetiyle iftihar et. Takdir giderse tenkit gelir. Tenkit de yara açar. Nefes keser. Uhuvveti ve muhabbeti paralayan en dehşetli sahiplerden birisi nedir? Tenkittir ya. Yani bir tabir var. Biri ayn, biri de gayr. Uhuvvetin esası aynıdır. İhtilafın, çatışmanın kelimesi de gayrdır. Bakın şimdi bu sağ el, bu da sol el. İkisi birlikte çalışınca kaldırırsın, indirirsin, her işi yaparsın. Ama ayında, insanda iki el tek bir vücut gibi. Değil mi? Bak gayet güzel. Ayında problem yok. Gayrıda problem olur. Gayrıda nasıl oluyor? Şimdi sol el sağ ele inatla, hiddetle, şiddetle, rekabetle bakıyor. Lan yeter. Baklavayı sen tutuyorsun. İnsanlarla sen tokalaşıyorsun. İnsanlarla muhabbet ediyorsun. Bütün pis işleri de <laughs> bana yaptırıyorsun.
bana yaptı.
Bak gayr oldu mu ihtilaf başladı.
Gitti.
Gitti. Benim ruhum, benim canım, benim kardeşim. Bak bu hasbiliktir ya. Bu fıtriliktir.
İki ceset bir Allah Allah.
Bu safiliktir. Ustad bak manevi varis talibesinin ta, tabirini kullanıyor. Va, Ustadın varisleri vardı. Allah rahmet eylesin. Hepsi öldü. İnşallah cennete, rahmete gittiler.
İnşallah.
Ama Ustad manevi varis kıyamete kadar devam edecek. Ustad manevi varisin şifresini de söylüyor. İki ceset, tek bir ruh.
Ceset bir.
İşte iki ceset tek bir ruh olduğu zaman o nur talebesi istidat ve kabiliyetinin aynadarlığı nispetinde derecesine göre nedir? Manevi bir varistir. Cenab-ı Hak manevi varislerin sayısını çoğaltsın.